Türkiye'de bir ilk yaşandı. Kalp ameliyatında Google gözlük kullanıldı. Bu sayede Japonya'daki kardiyologlar operasyonu doktorun gözünden canlı olarak izledi.
Teknoloji ufkumuzu genişletiyor. Google gözlüğü ilk kez bir ameliyatta kullanıldı. Hem de İstanbul'da. Bir hastanın kalp damarına stent takıldı. Operasyon doktorun gözünden Japonya'da canlı canlı takip edildi.
Stent de açılınca LAD çok güzel dolmaya başladı. Biraz daha ilerlersek.
Kardiyolog doçent doktor Alp Burak Çatakoğlu Google gözlüğünün avantajlarını anlattı.
Kıymetli bir meslektaşımla bugün vakamızı canlı olarak konsülte ettim. Ben vakaya devam ederken o Japonya'da evinde bilgisayarının başında sanki laboratuvarımızdaymış gibi, benim gözümden görüyormuş gibi vakayı takip etti ve aldığımız görüntülere yorumlar yaparak bir sonraki aşamada, bir sonraki adımda neler yapacağımız, neler yapabileceğimiz konusunda bize yol gösterdi. Tele tıp konusunda farklı seçenekler var ama bu kadar sizin gözünüzden görürmüş gibi sağlayan bir başka cihaz yok. Ve bunu canlı olarak internetten sunabiliyorsunuz insanlara. Dolayısıyla tabii ki yeni bir ufuk açıyor.
Peki Google gözlüğünün özellikleri neler?
Bu bir Google gözlük. Önünde bir cam displayi var. Buradan bir takım görüntüleri görebiliyorsunuz. Aynı anda internete bağlanabiliyorsunuz. Ve bir kamerası var. Bu kamera sayesinde de hem fotoğraf hem video çekebiliyorsunuz. Aynı anda canlı olarak da görüntüleri internet üzerinden bir başka bilgisayara, bir tablete veya bir cep telefonuna yansıtabiliyorsunuz.
İstanbul Elektrik